üçte olması var. on beşte olması var. Ee, bir de
Ben de koyayım abi, anladın mı?
Sasuke yapacağız bunu bir dahaki sezon.
Ne abi?
İsim kartını nereden alıyoruz? <laughs> İsim kartı.
Shop'a gir.
Markette kardeşim.
Shop'a. Shop yazıyor shop. Heh. Diğere tıkla.
Nerede abi?
Var shop'ta.
Bir ekran paylaşırsanız seviniriz güzel kardeşim.
Geç geliyor buraya.
Ee, araçlar mı?
diğer, Diğer diğer yukarıda yukarıda di, öbürü, Diğer.
Diğerleri mi? Ha, şu diğer.
Diğer. Diğer.
Araçlarda isim kartı satılıyor, evet abi.
En aşağı. Yoldaş isim kartı alma da yanlışlıkla.
Yo yo isim isim isim.
Diğerde isim kartı var. Biz daha altı yıldız olmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Tam diğer sezonda sen rugby olan.
Bir yirmi dört saatte ben ben
Diğer sezonda diğer, yirmi dört saati bilmem. Ama Çikolatam çikolatam doğu hatırlıyor musun?
fotoğrafını koyacağım.
Sana bir şey dediydim. Hatırlıyor musun bizi vurduğunuzda? Bizi beni vurduğunda. Sana dedim ki birinciliği alacağım.
Hayır hayır. Baştan Nimo'yu niye kaldırıyorsun oğlum?
Abi Nimo'yu biz onu Özgür abiyle hallederiz.
E, tamam o zaman. Bak halletmezsen.
Yo yo hallederiz.
Oy.
Ee, ne oluyor ya?
Oy oy oy.
Barbar diğer ismini
Hangi yavşak aldı bunu? Bunu hangi yavşak abi almışlar bunu?
Sonuna bir, sonuna bir G koy.
Barbara almışlar.
Hadi koy hemen koy, onu da alırlar abi hadi.
Barbar şu anki nickini kim alacak?
I var ya,
Ya alsınlar, kim alıyorsa alsın. Oğlum buraya görünmez görünmez.
Adamlar, Adamlar ileriyi, adamlar ileriyi görmüş amına koyayım.
Ee, görün, görünme, görünmez harf yok mu görünmez harf? Ee, Kimde?
Var var bak.
Timde?
Hayır var var. Dur göndereyim sana.
Bak, Gir aynı yere gir.
Gönder bakayım çikolata.
Barış'ın I D kopyala.
Barbar
Ya Barbar abi gir aynı yere.
Barış'ın I D kopyala.
Şimdi özel mesajlar çıkar, sıkıntıya gireriz abi dur.
Aynen aynen özel mesajlar çıkar.
<laughs> Yo yo. Dur Barış abiye hiç tıklamayalım. Barış abiye hiç tıklamayalım. Kimde?
Bana, bana gel, bana gel, bana gel.
Yayıncılık hayatımız biter Barbar ikimizin de.
Neler dönüyor orada acaba ya?
Benim hesap sizde var oğlum. Girin bakın da <laughs> yayın görmesin ama.
Kanka buradaki O'yu alıyoruz değil mi?
Tamam yayından sonra ona bir bakalım biz de.
Oradaki boşluğu alıyorsun. Altta D arasında, S ile D arasındaki boşluğu.
Ee, buradan I D seni bir yapıştım. Kaos Doç olacağım şimdi. Ee,
Yapıştır.
Kopyalar değil mi bura? Kopyala.
Oğlum sen oradaki boşluğu da sildin.
Boşluğu değil ya. Böyle değil mi?
He, Orayı kopyaladın.
Dur dur.
Tamam. tamam.
Tabii tabii.
Okey.
Bunu em sağa mı atayım sola mı sizce?
E, sağ sağ sağ.
En sağ.
Sağ. Eğer o da varsa araya boşluk koyacaksın.
Yoktur be. Ha, yok, bence yoktur.
Hızlı yap da işte olmasın.
Şu an herkes <laughs> almaya çalışıyor.
Hayda oldu abi. Artık biz de şu diyeceğiz. Şimdi e,
Oldu abi, oldu oldu.
Hoş geldin bro.
İkinci nerede? İkinci hadi abi hadi.
Hoş geldin.
Bir dakika bir, bir şey bir ufak ufacık ufacık bir şey daha kaldı.
Abi yok yok ekranı paylaşsana.
Allah Allah.
Ekran paylaşınca gidiyor gidiyor. Hiç hiç satarım, saniyesinde satarım. Klan var mı?
Allah Allah.
Bir verseydin lan bari.
Hayırlı uğurlu olsun canım.
Ee, fotoğraf geldi mi?
Bekle.
Hayda.
Neye dönüşüyor gene?
Hayda.
Hayda.
Abi senin gelip senin gelip ama bir davet etmen lazım.
Oğlum benim benim resmimden daha daha şey amına koyayım bu ya.
Daha kaliteli çıkıyor bu arada.
Biz-
Niye öyle oldu?
Kanka Avrupa birinin etkisi.
Nasıl oluyor bu?
Biri, birinci olunca parlıyor abi herhalde.
Bir biri oturunca öyle oldu.
Bir dakika klandan çıkmış çık, çıkmamışım. Bir saniye abi. Ee, hemen şuradan.
Birine devretmen lazım.
Liderliği devretmen lazım.
Hemen devredelim.
İyi iyi. Hay, haydi ben kaçıyorum.
Bay bay.
Öptüm canım seni.
Haydi öptüm sizi. <laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.
Ha?
Tamam, kademe şartı seviye şartı altı yaptım. Kademe şartını da Fatih yaptım. Nasıl davet edebiliyoruz burada?
Ne abi? Resim mi çekinelim?
Hesabına gir.
Tamam hemen çekinelim.
Verir misin abi?
Ge- ge- abi bir çek resim çekinip geliyorum hemen. Barış abi bekle.
Barış abi.
Da daveti kabul et, daveti.
Kardeşim bir yöneticilik versene bana ya.
Ney lan? Sasuke siktir git lan buradan.
Kardeşim ayıptır ama bak olmaz.
Hayır hayır istemiyorum. Git şuradan.
Tamam bak bir daha gönderirsen gelmeyeceğim abi. Gönderim istemiyorum abi gönderim.
Abi davet geldi mi benim davet?
Var var en aşağıda. Bak davetleri tıkla en aşağıda.
Klan isteği kabul etmiyorsun abi.
Hayır ben sana attım oğlum.
Sen bana
Barbar abi görmedin mi? En aşağıdaydı.
Gir en aşağıya. Sana atılan davetlere bak. Lan.
Lana gir bak en aşağıdaydı ben gördüğümde.
Davet gelmemiş ki. Dur davetler.
Aa, gitmiş. Herkes attı ki davet sana şu an.
Yok yok istek. Dur bir dakika ben bir daha atayım. Davet ettin yazıyor bende.
Ben seni şey yapamıyorum abi. Klana başvuru yapamıyorum. Dur bakayım.
İs- istek yap. Başvuru yap.
Başvur diyorum. Ee, istek. Klan istek- Klan istek kabul etmiyor diyor.
İstek listesinde yoksun şu an.
Niye diyor bunu?
Hayır.
Bak bana yöneticilik ver ben davet edeyim onu.
Bana versene Barış abi.
Nasıl yöneticilik vereceğim? Dur.
Üstüme tıkla veriliyor. Ben davet ederim onu iste gider.
Bahaneyle, bahaneyle yönetici
Yönetici de aldı vallahi bana.
Ata. Yöneticiye atadım. Ee?
Tamam Barbar abiler de.
Bir şey değil mi? Hala yok ha bu arada.
Dur davet ettim ben.
Hayda. Naruto'yu da Alman ya.
Davet edildi diyor. Ne Naruto'yu da Alman Burak abi.
İsteklere bir gelsene.
Nereye geleyim abi?
Klan isteklerine.
Klan isteklerinde bu garip garip klanlar var.
Bir aşağı doğru git.
Bunları bir yok saydayım mı?
Onlar bir yoksa yap.
Yaptım.
Bir daha gönderin Naruto.
Bende davet edildi yazıyor bu arada.
Gönderdim.
Bu bayağı değişmiş buralar ya.
Ben hiç bilmiyorum ki klan ayarlarını.
Oğlum de- demin gelmişti ya. Keşke şey olsaydı.
Nereden gördün sen onu? Demin ben görmedim ya.
Ben gördüm vallahi S U G Sport yazıyordu.
Sen sen yollasana bana davet. Ben yollayamıyorum abi.
Abi bir daha gönder.
Size yollayamıyorum ben.
Bende davet edildi yazıyor. Sen.
Ya Naruto'yu verin de ne bileyim abi ya.
Davet ettim.
Klanın bir dakika ya. Ettin mi?
Şey yapsan abi, hepsini bir seviyeyi meviyeyi bir sıfıra çek.
Üçüncü iletişim. Dur dur aynen onu şey yapıyordum tam.
Seviye bir, bir, bir yaptım. Acele yap şu an. Kademe şartı yok yaptım.
Tamam yaptım yaptım ee, yaptım.
Başvur yap.
Klan istek kabul etmiyor diyor.
Bir daha şey yap.
Oğlum yaptık ama.
Aa yolladım herhalde. Geldin mi? Ben bir çıkıp bir çıkıp giriyorum hemen.
Yo, istek listesinde yok şey.
Bir çıkıp giriyorum.
Yalnız S iki G on numara beş yıldız olmadı mı?
Bir şey diyeyim mi? Harbi on numara durdu. Ee, hele sen sıra bir rütbeye bir tıkla da bir bak abi sıra bire.
Allah. Yok mu abi TikTok videomuz?
Allah Allah.
Şimdi sen <laughs> TikTok her yer e, S T G.
Var var var.
Kim gelmiyor mu lan?
Keşke şey yapsaydık. İlk başta yapsaydık bunu. Nimoti bir barbarla görünecek şimdi.
Şey yapacağız abi, sen istek atacaksın. Oraya yakınlaştıracağım ben S iki G Barbar.
Dur ben de oyunu kapağı yapıyorum.
Şimdi klana bir bakıyormuşuz hepsi gelmiş abi seviye bir. Onu kapatsaydın hemen.
İşte <laughs> nane yedik işte şimdi. Bir şey olmaz ya. Onları otomatik gelemiyorlar zaten.
Tavsiye verirsin abi onlara hepsini siler tek tek.
Ee, davetlerde hemen bakalım. Ee, davetlerde yok. S T G.
Sen bir daha başvur.
Bir daha başvurayım.
Bir başlığını değiştirsene yani motivini.
Klan istek kabul etmiyor diyor. Bu niye böyle diyor ki ya? İlk defa gördüm ha.
Ya o bende de oluyordu abi ya.
Nasıl girdik peki? Nasıl nasıl çözdün sonucu?
Ben çok zordu abi. iki üç kere hatta iki hafta falan girmemiştim ben.
Sen bana atamıyorsun mu?
Ha bir saniye. Şimdi yap. Şimdi istek at abi.
Mm-mm.
Şimdi olması lazım.
Klana mı? Klana mı?
Evet.
Attım.
Hayır klan bizim klan daha
Zayıf oyuncu.
Ya
şey başvur.
Yok yok gelmiyor gelmiyor.
şunları yok saysana bir.
Onları mı? Doğru diyorsun aslında. Belki çoğunluktandır abi.
Başvur başvur abi.
Başvurdum da.
Ne yaz?
O istek kabul etmiyor diyor.
Şunları ka- siz yok say.
Yine mi?
Bunu tamam bunu yok saydık. Ee, bunu da yok saydık.
Tamam bende bir daha davet seçeneği açıldı şu an.
Sen onları yok say.
Tamam. Ee, Bunlar yok sayayım da bunlar gitmiyor ya.
Sıfırla hepsi.
Kabul etti. Abi sen mi kapattın Barış abi?
Tam kapı açacağım. Hayır. Kapalıydı zaten.
Tamam şimdi. Bir dakika ol bakayım.
Onlar o istekleri bitiremez ki.
Ha şimdi yap şimdi yap şimdi oldu. Şimdi var ya herkes istek atıyor. Bir daha hızlıca yapsana abi.
Aynen aynen şu an yapman lazım.
Tamam yaptım.
Herkes atıyor şu an.
Hızlıca hızlıca ama.
Yaptım yaptım yaptım. Katıldım. Katıldım amına. Ah! Sonunda.
Tamam değiştirdim.
Bu kadar zor işte beyler.
Ben de amına koyayım burada bile beter ediyorsun.
Tamam Barbar abi seni bulmam lazım.
Vallahi <laughs> vallahi burada bile bedel ödüyoruz ya.
Ama
Katıldın mı?
Katıldım katıldım.
İşte bu.
Pompa.
Abi var ya bir TikTok videomuz dur dur.
Bir şey diyeceğim abi şöyle bir şu bir, bir baksana bir.
Hoş geldin o zaman.
E, hoş bulduk cidden. Ya gelmeden de aslında hepimiz e, kaynaştık Viyal'cim. E, biraz önce Barış abi odaya gelmeden birbirimiz <laughs>
Aynen öyle.
<laughs> lan siz o fazla kaynaştınız.
Biraz fazla neyse. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs>
Dur.
Abi ikinci, ikinci bölüm ne zaman bir?
Bar
ikinci ikinci bölüm ne?
Barbara Barbara'yı bir atadım.
Bundan sonra sıralamada S iki G bol bol göreceğiniz bilginiz olsun arkadaşlar.
Şimdi, şimdi senin popülerlik artıyor mu?
Benim popülerlik mi?
Artması lazım ya şu an. Bu haftanın popülerliği hayvan gibi artması lazım sana bu arada.
Bu haftanın popülerliği artıyor abi ya. Bakayım mı bir? Popülerliğim kaç? on sekizdeyiz. Senin, hem, senin hemen altındayım abi.
Aynen.
İki tane senden olacak şimdi.
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeyim, benim fotoğraf daha güzel durmuyor mu? Baksana be abi, bir aç bir.
Evet seninki daha kaliteli.
Oğlum seninki nasıl daha kaliteli duruyor amına koyayım? Bana at, ben ne yapayım onu ya?
Ben attım onu.
Abi vallahi bak,
Benim
Ben de
baksana abi.
attığımı aldın değil mi?
ben de ben de güncelle aa güncellemde.
Abi
Oğlum benimkinden daha kaliteli bu.
adam kendi fotoğrafını istiyor ya.
Benim attığımı mı aldın?
Bir şey diyeyim, yemin ederim daha kaliteli. Sen bunu acaba bir yerden mi aldın? <laughs> Ne yaptın?
Bir daha yakınlaşmış o yüzden.
Oğlum ben de sana be- benim sana attığımda bir yerden alınmıştı zaten.
Aynen Barış abi daha yakın.
Yo yo kanka ben şey yaptırdım. Arınç attı bana. Barış abinin fotoğrafı. Bak şu.
Ha.